Maskesiz sokağa çıkamıyorlar. İşte Allah'ın kuvveti bu. Bekleyin, daha beterini göreceksiniz. Yayılıyormuş. Engel olanı yokmuş. Tıp çare bulamıyormuş. Teknoloji yenik düşmüş. Hani sizin gücünüz vardı? Hani kuvvetiniz vardı? İşte ben sadece bir Müslüman olarak bu olaylar karşısında tek bir cümle diyorum. Allahu Ekber. Ötesi yok bu işin. Güç ve kuvvet sahibi Allah'tır. Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. O dün Kabe'yi yıkmaya giden o fil ashabına Allah'ın neler yaptığını Muhammed'im görmedin mi? Elem tara keyfe feale rabbuke bi'ad. O Ad kavmine Rabbinin ne